Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki Color Block videomuzda Beril kazanmıştı oyunu ve Beril'le bu arada videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar, kanalımızda var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Beril arkadaşlar oyunu kazanmıştı ve ona pet vereceğim de söylemiştim. Şimdi Beril'e petini veriyorum hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Şimdi
Ben sana sahile vereceğim.
şimdi birkaç tane
Güzel bir şey var.
şimdi birkaç tane bir şey göstereceğim. Birini seç.
Tamam.
Bir tane bu var.
Bu ne ya? Efsanevi var. Ya bunlar çok güzel değil. Bana güzel şeyler var bak. Ben sana bak güzellik yaparım, bunu da veririm. Güzellik yaparım, bunu da veririm.
Davet ne?
Hadi Beril, birinden birini seç.
Aladoğan. Hihi.
Normalde arkadaşlar bunu ben bir tane daha pet alıp binek yapacaktım ama olsun. Evet, Aladoğan'ın hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar videoyu açmışken bir iki dakika oynayalım bari.
Davet Davet mi?
Evet. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben biriyle takas yapmak istiyorum şu anda.
Aladoğan takas yapmış.
Çünkü Aladoğan yapmayacağım. Tüm şeylerimi vermek istiyorum. Ee, kötüleri.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir de biz parlak lavabo çıkarmaya devam ediyoruz. Ona hala devam edeceğiz.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Bu arada ben Aladoğan binek yapacaktım bir tane daha ama olmadı.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ee, şey ayıcık da verir misin?
Aa.
Ay, ayıcık diyorum. Bir kabul etsene sana. Aladoğan'ı geri vereceğim. Binek yap.
Ne istiyorsun?
Ee, şey ver. Hmm, parlak labubu çıkarmaya çalışıyordun ya. Bir tane labubunu ver.
Benim bir tane labubu'm yok ki, bir tek binek. Arkadaşlar bir saniye.
Tamam ver bana ne?
Bir tek bu var benim.
Hadi dur merhamet edeyim sana. Voxel tavuk ister misin?
Bende bineği var.
He. <laughs> Al.
Ko, ko, ko,
Hadi.
Ya böyle buna bunu vermem.
ko, ko.
Kazandım ama kazandım.
Ama sana petini verdim.
Beni sana, bana kötü, bana kötü petleri versene, kötü petleri bana ver.
Al.
Ne yap?
Ne istiyorsun? Sana labubu...
Bir şey diyeceğim. Dur, elinde vardır. Elvin.
Ne?
Sen de sen bana şey verebilir misin? Ee, sana birkaç tane bir şey versem e, bana verebilir misin?
Arkadaşlar şu an Beril'in nasıl pet almaya çalıştığını görüyorsunuz.
Bak ben sana bunu veririm.
Al
Bu. Bu.
Bana bütün kötüleri verebilirsin.
Bu. Bu.
Beril Elvin seni kazıklamasın.
Bu. Hadi bana, sende vardır küçük bir tane labubu. Küçük bir labubu ver bana.
Küçüğünü mü istiyorsun? Ben küçüğü yok.
Küçük labubu vardır sende.
Dur sana çok güzel pet ver bak. Bunları o zaman çok güzel pet vereceğim sana bunları.
Beril seni kazıklıyor, sakın verme. Efsanevi yere verme.
Yo vereceğim. Bunları verirsin eğer çok güzel pet vereceğim.
Beril seni kazıklıyor. Allah doğanı falan verme sakın diyorum.
Al.
Hayır. Üç, dört tane pardon be, beş tane istiyorum.
Hayır ya. Kazıklanmak istemiyorum. Bana. Bana. Ben bak ben artık kendimi e, kuşlarla kandırılmayı bıraktım. Zaten evde yeterince kuş var. Hepsi bitlendi. Hayır. Bana labubu ver.
Bende büyüğü var, küçüğü yok ya.
Büyüğünü göster bir. Belki başka şeyleri verebilirim. Büyüğünü göster.
Bu.
Evet arkadaşlar, ben de birine takas yapıyorum.
Dur. Bekle, sana şimdi bir tane marifet sunacağım.
Vermem tabii ki arkadaşlar.
Eğer baş, eğer ayıcık verirsen anca verebilirim çünkü çok değerli bir pet.
Arkadaşlar.
Ayıcık mı? Hayır ya, ayıcık satılmıyor.
Evet. Bazı kişiler pumps veriyor pete.
Beril. Kabarina Azul var mı?
Ne?
Kabarina Azul.
Anlayamadım.
Kabarina Azul.
Galavi. Elvin sen söyle.
Hı?
Sen söyle Elvin.
Bir dakika.
Kabelimde azul.
O ne demek ya?
<laughs>
Pet pet. Mavi hani var ya.
Muz mu?
Hayır, mavi var ya bir tane.
Ha yok. Mavi hiçbir petim yok.
Hmm.
Mavi ben varım.
Beril.
Hmm. Beril o mavi kabarina Azul bana ayı, vaşul ayıcı veriyordu birisi.
Bir şey diyeceğim. Labubu parlak yapamıyorsun sanırım burada.
Yapabiliyorsun Beril. Biz bir sürü denedik ama şimdi benim elmasım olsun, denemeye devam edeceğim. Videoda yapıyoruz. Videoda pet pet çıkarması.
Bir şey diyeceğim. Videoyu durdurabiliyor musun şu anda?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim bu sabahki çektiğimiz,
Ben saçımı değiştirdim kaşla göz arası.
bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki belki görmüşsünüzdür, bu sabah balık tutma diye bir yarış, bir oyun oynadık. Ben arkadaşlar balıkları tutamadım bu arada.
Ben sizi bulamadım.
Onu söyleyeyim.
Hı. Evet o saç.
Ner- Neredesin?
Bak. Bu arada o saç. Neşeli kız seti yok mu sende bu arada?
Yok galiba.
Var ya böyle hmm, etekli metekli ayıcık şeyi.
Yok.
Elinde var o zaman ondan. Hayır o değil. Hani saçları iki yandan toplu var ya.
Arkadaşlar bu kız kim? Arkadaşım mı Beril?
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyor anlayamadım.
Bir dakika dur ben bir sadık dost takası yapayım. Ne veriyor bir bakayım.
Arkadaşlar bu kesin bizi kazıklamaya geldi. Üzülüyor falan. Ve tekerlekli sandalyede oturuyor.
Aa bak hemen ornitorenk verince kapattı. Heh, dur kabul edeyim ben de.
<laughs> Beril.
Ha ne verdi? Ha. Dur sadık dost takası açayım ona şey. Ona kaka göndereceğim.
Arkadaşlar bir de Beril yapma öyle şeyler.
Yapacağım bana ne?
Adını Rukan mı koymuş adını?
Evet.
Beril'in arkadaşlar Zeppetto'daki adı.
Absa absa. Oha.
Beril ya benim oyundaki evimi beğenir misin? Oyunda beğeniye ihtiyacım var. Vardı. Ne oldu? Beril gözünün şey gibi fal taşı gibi oldu karakterin.
Tamam. <laughs>
Beril sen hala müzik grubunda mısın? Ben çıkalı çok oldu o gruptan.
Ben hiç girmedim ki buraya.
Beril müzik grubunda yirmi elli elmas falan verdi. Onu almış mıydın sen? Ayıcık istiyor. Başbuğ ayıcığını istiyor Beril senin. Evet arkadaşlar şu an bu kişinin nasıl Beril'i kazıkladığını izliyoruz.
Bir de bana şey hediye veriyor ya.
Ne?
Renkli renkli var ya.
Evet lütfen yapıyor arkadaşlar. Beril'in de Beril de gözlerini falan elini bir falan bir şey yapıyor işte. Şu an kazıklanıyoruz.
Ne olur. Ya ver. Ne olur bak onu ben veririm. Ne güzel joker alırım ver.
Yapamam. Hoşça kal diyor. Ne istiyorsun ki sen?
Dur ben sana ne atacağımı biliyorum. Ben sana ne atacağımı biliyorum. Ben sana sen anca bunu hak edersin bak. Sen anca bunu hak edersin.
Dur dur hangi saat dostu istiyorsun? Başlayıcı. Ay yok şey bu ne ya? Bu.
Park mı?
Ee, Joker e, Park.
Ne bakayım?
Sen anca bu edersin. Sen sen sen.
Joker sağlıklı dostu dedim arkadaşlar.
Sen. Sen.
Bu ne be?
Sen.
Evet arkadaşlar domuz falan koyuyor.
Bak ne diyorum. Sen.
Ne istiyor?
Bu.
Alo.
Arkadaşlar şu an bana kozukluyor gibi oldum. Beril.
<laughs>
<laughs>
Dur ben sana, sen
Ay dur.
busun.
Arkadaşlar ortalık karıştı bir saniye. Ya hadi Beril tamam boş ver hadi.
Yok.
Ya tamam. Hala istemeye devam ediyor. Kız sen git artık. Abi. Aa sana şey işareti yapıyor. Bende yok diyor hadi. Gidelim. Arkadaşlar bu arada biz parlak labubu çıkarmaya... Arkadaş...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz parlak labubu çıkarmaya... Abi işte, işte takas işte yaptı. Bu, e, bu arada arkadaşlar biz e, e, parlak labubu çıkarmaya devam edeceğiz. Ama ben size de söyleyeyim mi aynı zamanda bir tane videomuzda eğer onu yüklediysem. Ama şey yok maalesef ki. Hmm, ne yok? Bir tane videomu söylemiştim arkadaşlar ben bunu size ama eğer o videoyu attıysam belki görmüşsünüzdür. Ee, şey ha, elmasım yok arkadaşlar. Şu an bu yüzden yapamıyorum.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla oyundan çıkmam gerekiyor.
Beril bir şey diyeceğim. Solar Aslan.
Kanka. Ay kanka diyor.
Kanka mı? Efendim kanka.
Evet ya, kankama kanka diyene kadar. Ben telefonumu şu an kullanamıyorum çünkü telefonum çok ısındı ve elim de terledi, o kadar çok kayıyor ki elimden telefonum.
Efendim kanka. Kanka.
Hmm. <laughs>
Ne olmuş telefona?
Efendim.
Ne olmuş telefona kanka?
<laughs> Çok ısındı ve terlediğim için çok şey oldu, elimden kayıyor falan.
Konuyla alakasız. Beril sende kaç tane balık var?
Ben şu an giriyorum arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar ben oyundan çıktım diyor. Oyun telefonda şey oldu bir anda.
Arkadaşlar şu an tabletim bozuluyor. Bunu kutlayacağız. İyice sapıttı. Şu an girilmemesi gereken YouTube videolarına giriyor. Başka bir videoya basıyorum. O başka bir yere giriyor. Çıkamıyorum. Zor oldum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar bu arada yeni ayıcıklar gelecekmiş oyundan. Ee, böyle renkli işte yeşil, sarı filan.
Yarın gelecek evet.
O, o videoyu da arkadaşlar onun o yeni gelecek ayıcıkların da videosunu arkadaşlar kanalımızda petler geldiği zaman bulabilirsiniz.
Yarın ne zaman? Sadece sadece yakın zaman olacak sen yani yakın zaman. Yakın zaman.
Bence oyun altısı falan gibi gelir. beş altısı. <laughs> En oyundaki en sevdiğin ayıcık ne? Dondurma ayıcığı mı? Normal ayıcık mı? Yoksa yeni gelecek ayıcıklar mı?
Ben e, dondurma ayıcını çok seviyorum ya.
Yani
Ama ben şu an oyunda değilim, pardon.
<laughs> Beril, e, dondurma ayıcık mı? Normal ayıcık mı? Yoksa şey mi? E, yeni gelecek ayıcıklar mı?
Yeni gelecek ayıcıklar olabilir aslında. Bir görebilelim.
E, bir tanesi renkli, bir tanesi sarı, bir tanesi yeşil, bir tanesi mavi, kırmızıydı galiba bir de.
Hmm. Bilmiyorum, yeni sanırım ya. Yeniler her zaman iyi.
Arkadaşlar benim o Watchful ayıcığıdır filan, uyku ayıcıdır filan, e, uyku ayıcığıdır filan onlar.
Ben şey ay benim için.
Bu arada arkadaşlar o balık tutma yarışmamızın part ikisi yani ikinci bölümünü de çekeceğiz. Çünkü o bayağı eğlenceliydi. Tamam aslında on milyon kez uğraştım bir balık için, bir paluk için. Ama olsun.
Ve sende, sende balığı var.
Beril sende hangi paluk var?
Ben de bilmiyorum ama şu an video izliyorum ben.
Video mu izliyorsun? Video çekiyoruz. Ben ne video izliyorsun?
Evet. Oyundan çektim. Ay, oyundan çıktım.
Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Eğer arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Başka videomuza kadar
Bak vallahi gebertirim adam olmaktan.
hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.